Merhaba, ben Cetin Cetintas. Kendinle Bağ Kur serisine hoş geldin. Bu seride kendimizle olan bağımızı güçlendireceğiz. Bedenimizle, nefesimizle, zihnimizle, bütün benliğimizle olan bağımızı güçlendireceğiz. Bu seriyi yirmi bir gün boyunca sabah uyanır uyanmaz uygulayacağız. Sabah ilk dikkatimizi neye verirsek, yaşamımızda ilk enerjimizi neye aktarırsak en çok onu büyütürüz. Ve biz kendimizi büyütmeyi, kendimizi yeşertmeyi seçerek, sabah uyanır uyanmaz dikkatimizi kendimize vererek kendimizle bağımızı daha derin bir yere taşıyacağız. Serinin bir parçası olarak sabah uyandığımızda ilk iş camdan dışarıya bakarak beş dakika boyunca dışarıyı izleyeceğiz. Sadece şahit olacağız. Dikkatimizi hiçbir şey vermeden, hiçbir şeyi yargılamadan sadece etrafı beş dakika boyunca sessizlik içinde izleyeceğiz. Ardından serinin dersi için matlarda buluşacağız. Hem esneyeceğimiz, hem kuvvetleneceğimiz, hem nefes çalışacağımız, hem de meditasyon yapacağımız bir ders deneyimleyeceğiz. Ve bu dersin sonunda da üç sayfa ister defterimize ister bir kağıda içimizden geçenleri dökeceğiz. Ve son olarak da gün içerisinde istediğimiz bir saatte Gayatri Mantra meditasyonunu uygulayacağız. Böylelikle bu serinin bütün pratiklerini gün içerisinde tamamlamış olacağız. Eğer bu serüvene çıkmaya, kendinle bağını daha derin bir yere taşımaya niyetliysen matlarda görüşürüz.